Ne oldu bu Firavuna? Seqenenre Tao muhtemelen MÖ 1560 civarında tahta çıkmıştı. Birkaç yıl sonra dönemi sona eren bu firavunun mumyası başka mumyalara göre daha fazla tahrip olmuştu. Sanki mumyalanışından önce birkaç gün boyunca cesedi dışarıda beklemiş gibiydi. Dahası kafatasındaki delikler düşündürücü idi. Yaygın teoriye göre Hiksoslarla yapılan bir savaşta yenilip esir düşmüş ve balta ile infaz edilmişti. Başına her ne gelmişse gözünün yan tarafından da delici bir şey uygulanmışa benziyor. Seqenenre Tao başa geçtiği dönem itibariyle Hiksosların Mısır'ı terk etmesine yakın bir tarihte hükmetmiş görünüyor. Hiksosların Sâmi ırklarıyla, antik Filistin halklarıyla ve İsrailoğullarıyla ilişkisi tarihçiler arasında bir tartışma konusudur.